Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ee, uzun zamandır video atmıyordum. İçimden bir video atmak geldi. Ee, tek hesaplaşma ooo diye bir harita var. Biliyorsunuz sesim net gelmeyebilir. Ee, bilmiyorum o neden kaynaklanıyor. Bu arada ben ekran kaydedicimi değiştirdim. Önceden Mobizen'den çekiyordum videolarımı. Şimdi farklı bir e, şeyden çekiyorum. Ee, ekran kaydediciden çekiyorum. Ee, bu arada arkadaşlar bu videodan sonra şöyle bir video çekeceğim. Ee, benim kanalda biliyorsunuz e, kanalın fotoğrafı olarak bir tane logo resmi var. O logonun nasıl yapıldığını göstereceğim size e, bir dahaki şeyde. E, ve o, o uygulamanın adını da söyleyeceğim size. Göstereceğim işte. Zaten çok az yer kaplayan bir uygulama. Evet, çok uzatmadan başlıyorum. Biliyorsunuz e, yeni şey güncelleme geldi. Gördüğünüz gibi artık etkinlik seçimi bu şekilde oldu. Yani dükkan gibi. Dükkan da böyle. Bakın. Ee, yani aynı şekilde. Bunu niye söyledim bilmiyorum. Ya ben gittim deli gibi şey aldım. Noel Baba Mike aldım. Şöyle göstereyim size. Noel Baba Mike kırk taşa satılıyordu. Ben de canımı dişime taktım bu Brawl Pass'te. Canımı dişime mi taktım? Değil de öyle ama büyük bir ihtimalle. Neyse arkadaşlar. Brawl Pass'e geldim. Ee, taşları biriktirmeye başladım. kırk dördü aldım işte. Öncekileri aldım. otuz altıyı falan aldım. Öncekileri falan aldım işte. kırk olana kadar yaptım. Büyük bir ihtimalle bunu alarak başlamışımdır. Sıfır taşım varken böyle gittim gittim gittim. Bunu aldım, otuz oldu, yirmi idi çünkü. Bunu aldım, kırk oldu. Neyse, zaten bunu niye anlattığımı hiç bilmiyorum. Ee, benim bir sürü bir görevim var şurada. Çok fazla değil de. Ben bunu istiyorsanız bir toplayayım. Ee, iki yüz elli, iki yüz elli, beş yüz, yedi yüz elli, bin iki yüz elli, bin yedi yüz elli, iki bin iki yüz elli, iki bin iki yüz elli, iki bin beş yüz, iki bin yedi yüz elli. Ee, şunları yapacağımı sanmıyorum. Ee, savaş topu olarak. Neyse ama ben bunu niye saydım unuttum da neyse. Evet, ben bu görevleri yapacağım işte. İlk karakter görevi olarak Barley'den başlıyorum.
Eskiden bu etkinliklerde seçilmiş yani haritalarda şey yaparken bildiğiniz gibi kupa veriyordu. Artık bu şeyle beraber kupa vermiyor ya. Gıcıklığına yaptı Supercell bunu. Hem öldüm hem öldürdüm. Neyse. Ana bir dakika, görev maç kazandı. Maç yaptı elli ki. He, en azından düşman yüketi yapmışım. Bir tane. <laughs> sekiz maç kazanmam lazım. Tabi bu şeylerin hepsini yapmayacağım. Yani daha doğrusu. Allah. Hayır, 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 hayır. Gelme, gelme. Gelme, ne olursun gelme. Ne olursun gelme dedim ama. Kiye? Altta kim vardı? Onun altında kim vardı? Şurada kim var? Ana. Ana. Üç yerde benim oldu. Benim buraları. Hiç kimse giremez buralara. Sadece bana ait buralar. Vah, on ikilik neresi olmuş bir adam. Eh, öldü. Din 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 din. Din din din. Kaç bundan. Cep din dede. Nesin baba. Yürü git. Allah'ım. Ha, ölmedim. Üç yerim var adam diyor. Ben seni nasıl öldüreceğim? Huu. Evet. Geziyorum. Dolaşıyorum. Başka hangi adam var çok merak ettim. Adam oraya ateş ediyor. Aa, Dynamike. Dynamike var hocam. Şu adamın ulti doldurmaması lazım. Eğer doldurursa kesin yanıma gelecek. Gerçi gelirse de bir şey olamaz. Zaten şuradan da vuruyor, oradan da vuruyor. Burada duvar olsa da vuracak. Atıcı. Puh. Ben öldüm. Hayır ya. Ya ben öldürdüm ya. Ben öldürdüm. Kolay kolay ortaya gitmeyeceğim. Allah Allah. Pro babası. Nasıl kaçtım o ultiden? Yanına geliyorum sen. Beni vurman zorlaşır. Allah. Ana adam ölmüş ya. Nasıl öldü? Hiç anlamadım. Wow. Kaç tane görev birden oluyor? Tekrar oynuyoruz. Bu arada bir, bir videonun şeyine de bakın. beş dakika olmuş. Tamam.
Yanında atıcı yok. Şanslıyım. Eh, gidin ortaya yavrum. Gidin gidin. Gidin. Neyiniz varsa ortada bulun. Geri dönün, ben de sizi öldürürüm. Atıcı yok galiba. Edgar bilmem ne. Abi Edgar çok kötü olmuş ama burada Edgar olamaz. Zaten ultisi de kendiliğinden doluyor. Şimdi gelir kesin bir tane Edgar'lardan biri bana vuracak. Ben şundan ulti doldu. Adam kendini ölüme terk etti. Ben, ben yere yetişemedim, yeri yok mu? Ya on dokuzluk olmuş. Oo. Bir daha atarım. Hayır hayır sakın. Ortaya gitme sakın. Selam. Bir dakika. Dördüncü kişi nerede? Dört kişi varmış. Hocam ben üç kişi var sanıyordum. Allah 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 Allah. Ya yemeğin pışık. Yağlı kaşık. Buraya geliyorum böyle adam tam geliyor, ben kaçıyorum buradan. Çünkü vurabilir. He, hayır hayır. Edgar sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Hayır. Bak sakin ol. Sakin ol. Ya o kadar kişi var, sen bana niye geliyorsun? Neyse bir görev yaptık mı yaptık. Benim için amacım o. Benim amacım o. Bir görev yaptık mı? <laughs> Aha iki tarafında da dynamikler var. Ben ne yapacağım? Ne yapayım hocam ben? He? Aa sığındım şuraya. Şu diğer taraftaki ulaşamıyor. O da öldü. He he he. Ne yaptın lan? He? Artistlik taslamayacaksın oğlum bana. Ne beş kişi var. Hı, daha ne var? Allah Allah. Bana vuruyordu. Lan sen ne cüret? Vah! yirmi birlik olmuş adam ya. Öf, bu direkt bana gelecek. Şu da bana gelecek, bu da bana gelecek. Hepsi de bana gelecek. Şimdi bu duvara atıcı. Neyse zaten dörtten yüksek bir sırada olduğunuz zaman biliyorsunuz ki Aa şarjda değilmiş. Geç. Aa gelemedi. Hü hü. Ben sana vururum ki. Ama sen de buraya geleceksin. Ben de burla mor. Siz arkadaş mısınız? Dedim siz arkadaş mısınız? Aslında aklımda şöyle bir plan vardı. Ee, bir Edgar olmasaydı ne yapacaktım? Şöyle tam Edgar oraya geldiğinde ben zıplama rampasından dışarı atlayacaktım. He. Adam da atlarsa Ne olur? Evet, güzel soru. <laughs> Bunu kendim de cevaplayamadım. Aklıma geldi. Şimdi ben oraya gittiğimde adam da zıplama rampasından bana gelip de benim bir daha içeri gidemeyeceğim için öleceğim. Neyse yine aynı mantık. Dynamike sen buraya yetişemiyorsun. Yah yah yah. Ama sen yetişebiliyorsun. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Çok vurursun çok. Vur hadi vur hadi çok vurursun. Sen de çok vurursun. Hmm, sana vuracağım. Allah. Herkes birbirine vursun. Aha adam geliyor sana. Orada da daha birileri var sanırım. Oha. Adam on yedilik dinamik olmuş be. Lan tek attı ya. Tek atıyordu. Adam on yedilik dinamik olmuş. Bir çıkış yapalım. Ya. Hiç görev yapmadan burada kazanan var. Bir de oynuyorum. Bu arada video kaç dakika olmuş hemen bakacağım. on dakika olmuş. Tamam, bu son maç olsun. Hasan Pro. Pro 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 Pro. Öldüm ya. Evet arkadaşlar. Ee, buradan öğrenci olanlara sesleniyorum. Ee, iyi tatiller diliyorum. Ara tatildeyiz zaten. Ee, şey zaten bir hafta geçti bu yıl. Zaten üç haftaydı ara tatil. Neyse siz anladınız işte. Öğrenci olan herkese iyi tatiller. Ben de bir öğrenciyim. Üçüncü sınıfa gidiyorum. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Bundan sonra hemen e, logoyu nasıl tasarlayacağınızı e, gösteren bir video atacağım. E, tekrar herkese iyi tatiller. Yılbaşı değil ama şuradan iki bin yirmiye seslenmek istiyorum. Allah seni bir daha aratmasın iki bin yirmi. Evet. iki bin yirmi gibi yıl olmaz olsun. iki bin yirmiye yıl demek hakaret olur. Neyse. Görüşürüz, bay bay.